ASR-I AHİR ZAMAN. Şehadetin adıydı 6 Şubat, hafızalara kazındı. O gece depremle başlayan hayat, gün ışığında yerini mateme bıraktı. Hatıra dolu hanelerden eser kalmadı,geride enkazlar bıraktı. O kadim şehrin ismi namıyla anılan Kahramanmaraş'tı. 117 saniye süren depremle şehir viran oldu. İlahi mesaj, ölümü tefekkür et, aldanma, dünya fani diyordu. Binlerce insan hayatını kaybetti, nice hayaller ve umutlar yıkıldı. Feryatların yükseldiği, çaresizliğin adı Kahramanmaraş'tı. Sabreden ve şükreden kazandı, lakin ne büyük bir imtihandı. Analar, babalar ve kardeşler yolları ayırdı. Çok yürekler yandı. İşte bu acıya anca iman dayandı. Dramın yaşandığı şehir namıyla anılan Kahramanmaraş'tı. Kimileri vardı ki ailecek yürüdüler şehadete. Sanki yaradan seçerek aldı huzuru cennete. Ne çetin bir imtihandı, herkes düştü kendi derdine. Mahşer yerini anımsatan bir ortamdı, benziyordu kıyamete. Can pazarının yaşandığı şehir Kahramanmaraş'tı.
Saniyelerle dünyanın yok olacağına şahit olmuşken hiç ibret almadın mı sürüklenip gidiyorsun nefsin peşinden. Ey insanoğlu tefekkür et, her an hazır ol, kaçışın yok ölümden. Tüm şehitlerimize binler dua, binler selam olsun kahraman kentten.